Bilindiği gibi Alzheimer hastalığı kendisi öldürmeyen, komplikasyonlarıyla ancak ölüme sebebiyet veren bir hastalıktır ve en çok da komplikasyon enfeksiyonlardan ve düşme sonucu ortaya çıkan kırık ve kırığın yaptığı olumsuz etkilerden olmaktadır. Bu nedenle bu enfeksiyonlardan korunmak için bakım verenlerin bir takım hijyen kurallarına uyması gereklidir. Özellikle bası yaralarını temizlemek, özellikle idrar sondalarını ya da e, alt temizliği yaparken ellerine eldiven giymeleri, ortama hijyenik özel materyallerle bir şekilde korumaları çok önemlidir. Bunların da hızlıca ortadan kaldırılması hem hastanın reenfeksiyonları, yeni enfeksiyonları açısından korunmada önemlidir. Hem de diğer aile bireylerini de bu enfeksiyonlardan bir anlamda korur.
Yatalak hastaların bakımında özen gösterilmesi gereken durumlardan biri de hastaların bezlerinin değiştirilmesidir. Bunun için hastayı bir yana doğru çevirin ve altına temiz bezi yerleştirin. Hastayı diğer yana doğru çevirerek bezin hastanın altında kalmasını sağlayın. Bağlı olan bezi dikkatlice çıkarın ve poşetleyerek çöpe atın. Hastaların öz bakımlarını gerçekleştirirken bakım verenin en fazla zorlanacağı konuların başında hastaların mahrem bölgelerinin temizliği gelir. Hastanın mahrem bölgesinin bakımı için hazırlanan sabunlu suyla ıslatılmış bez yardımıyla önden arkaya mahrem bölgesini silin, durulayın ve kağıt havluyla kurulayın. Bunu üç sefer tekrar edin ve her seferinde ayrı bez kullanın. Kurulamadığınız takdirde mikropların üreyebileceğini unutmayın. Hastanın mahrem bölgesini temizlerken ıslak mendil kullanmayın. Yeni bezi hastanın belini ve bacaklarını sıkmayacak ve gevşek de kalmayacak şekilde takın. Eğer hasta ayağa kalkabiliyorsa, hastayı ayağa kaldırın ve dengede durabilecek şekilde tutunmasını sağlayın. Üzerindeki bezi dikkatlice çıkarın ve çöpe atın. Hastayı klozete oturtun ve tuvaletini yapmasını bekleyin. Hastanın mahrem yerlerinin temizlenmesini sağlayın.
Yeni bezi hastanın belini ve bacaklarını sıkmayacak ve gevşek de kalmayacak şekilde takın. Gerekiyorsa bez üzerindeki bantları sıkarak ya da gevşeterek hastanın bezin içerisinde rahat olmasını ve aynı zamanda da bezin çok gevşek kalmamasını denetleyin. Aynı işlemleri hastayı klozet kapağının üzerine oturtarak da yapabilirsiniz.